Arkadaşlar, işten gelince tavuklarımızı saldık. Kızımız hep nara çekiyor. Onun yavruları da aynı onun gibi çekiyor. Ama çok yakında insanlar rahatsız olabilirler. Çünkü yumurtlarken de çok bağırıyorlar. Evet arkadaşlar, size mandalina gö- mandalinamı göstermek istiyorum. Böyle böyle aralı çiçek tuttu. Bugün arkadaşlar böyle biraz budama yaptım. Burada böyle bir incirimiz vardı, bunu kesmişlerdi. Ondan çıkan dalların aralarını açtım. Biraz da mavimizden aldım. Böyle şimdi tavukları attım. Onları yiyorlar. Bunlara bir şey olmuş arkadaşlar, böyle bir şey, böyle dallarını sanki yemiş. Bilemiyorum. Böyle var, orada var ya, biti oldu. Bunu da biraz geriye doğru tutturdum böyle. Şeyimizde ee, neydi? Arap Yaseminimiz de şey yapıyor. Bakın eriğim buralardan güzel oldu. Buralardan yine biraz kestim. Bir avuca yakın da erik topladım. Bakın buradaki güzelliklere bakın arkadaşlar. Birer maşallahınızı alırım. Bu sene güzel Malta eriği var. Yeni dünya. Hepinizi beklerim. Buradan böyle bir mandalina, kumkat ve limon aldığım şeyden bu hiç iyi çıkmadı arkadaşlar. Kumkat kurudu. Bakın mis gibi kokuyor geçenler arkadaşlar. Dedim ki ne kokuyor? Limonumuz. Limonumuz çiçek açmış tekrar. Sizin için tekrar kokladım. Yine bakın burada yine var. Böyle devam ediyor. Erikler şöyle bir belki dört beş tane bir şey kaldı. Burada da kaktüslerimiz var. Bakın şöyle bir şey çıkarmış. Çiçek açacak mı yoksa yeni yaprak mı çıkarıyor? Böyle gülleri acık topladım. Şeylerde, üzümlerde çıkarmışlar yaprakları.
Bu da bu da şey hmm, Bektaş üzümü. Burada da değişik bir şeyim var. Ee, kaktüsüm var. Kaynana dili. Bunları da çıkardım arkadaşlar. Paşa. Paşa, paşa çadırı mıydı? Böyle bir şeydi. Böyle. Muzumuz da bu arada kaldı ama inşallah yaprak çıkarıyor yine. Şey neydi? Melisa yeniden canlandı. Bu şeyim de mine çiçeğim de açacak, bakın çiçeklerini çıkardı. Bu şeyde de kanarya gülünde de kuruma var. Aloe veralarımı çıkardım. Yine böyle bir çiçek var. Burada da şey var, aşkın gözyaşları. Bakın şu gülüm de çok tatlı. Bakın bu da açmış. Bu da çok güzel oldu. Ihlamurum. Böyle bahçemizden. Bu da burada olmuyor arkadaşlar ya. Biraz gölgeye kalıyor. Şey orada çok güzel olmuştu bir sene. Böğürtlenim. Bunu da buradan alacağım. Bu kaktüsüm de içeride kötü olmuş. Bir kolu kırılmış da. Ektik bunu ama inşallah tutar. Kökü var ya, belki yeniden patlatır. Mum çiçeğimizde pek bir şey yok. Bu da söğüt bagonya. Onu da almam lazım. Bu da çok güzel bir çiçek. Böyle devam ediyor. Buradan. Bunlar da solmuşlar arkadaşlar. Su istiyorlar. Ne çiçek çıkarmış bakıyorum. Buradan da böyle. Bu hanımeli de açacak yakında. Ama az çıkarmış. Bu Malta eriği de vermiş. Zıkkım da bayağı büyüdü. Dutta fazla şey yok. Bunda da yok. Diğer Malta eriği eriğinde de yok. Burada sardunyalarım var. Bu hiç çıkarmadı. Çiçek açmadı. Bir sene açtı, daha açmadı.
Böyle. Yalnız bahçe bir günde susamış arkadaşlar. Bugün çok sıcaktı ya. Hep susamışlar. Böyle biraz tavuklarımız çekilmez. Tavuklarımız çok iyi, çok hoş. Çok sesliler arkadaşlar. Lokumumuza bakar mısın? Devasal oldu. En aşağı yirmi senelik var. yirmiden de fazla. yirmi yirmi beş otuza gelmiştir belki. Yeşilliği çok seviyorlar. Eriğin filan yapraklarını hep yiyorlar. Mor salkımı yiyorlar. Şeyi vermedim, yemezler diye düşünüyorum. İncirin. Biraz şuradan güneş gelsin diye şu arayı açtım arkadaşlar. Öyle. Yalnız bir kısmını hiç beğenmedim. Şeyin. Nara ne olduysa bir şeyler olmuş. Bu da bayağı büyüdü arkadaşlar. Komşunun evini geçti hemen hemen. Birinci katı geçti. Bakın. Geçiyor. Öyle arkadaşlar. Bunlar da çiçeklerimiz. Allah'a emanet olun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.